Arkadaşlar bugün de Turgay kardeşimle <laughs> kurban etinden saç kavurma yapmaya geldik. Bugün beni ne işe gönderdi ne evde dinlenmeme izin verdi. İlla et yiyeceğiz bugün diye.
Ya bu dünyaya bir daha mı geleceğiz İzzet Usta ya? İzzet de bu saç kavurmayı çok güzel yapıyor.
<laughs>
Gerçekten bak.
Ciddi misin?
Bir de şey vardı yani.
Ne?
Tavuk yapıyordun ya domatesli.
Ha, kanat değil mi?
Aynen, o daha güzel oluyor İzzet ya.
Aynen, o da güzel olur.
Tahta kaşık mı yapıyorsun İzzet?
Karıştırmak için yapıyorum ya. Ateşe yaklaşamıyoruz ya.
Ha.
Bu saç kavurmayı yiyen 3 gün acıkmaz.
Ben bir saat sonra acıkırım.
Sen Turgay olduğun için acıkman normal. Bismillahirrahmanirrahim. Buyur Turgay şef. Şefimiz.
Efsane İzzet.
Ciddi misin?
Yemin ediyorum var ya, şu odun tadı da çıkmış ya.
Çok mu güzel?
Müthiş ya. Gerçekten yemin ederim 10 numara olmuş. Süper. Odun ateşinde olan hiçbir şey yemin ederim olmuyor ya. Ellerine sağlık.
Gerçekten çok lezzetli olmuş.
Vallahi bak yemin ediyorum çok güzel olmuş.
Afiyet şeker olsun.